Arkadaşlar kaç gündür şu koltukları silmek istiyordum ama gerek kalmadı çünkü fermuarlarını çıkartıp makineye attım ve sonuç harika oldu. Yani böyle bir şey beklemiyordum. <laughs> Gerçekten güzel oldu. Şöyle lekeler tamamen çıktı. kırk derecede yıkadım. <laughs> Temiz oldu. Ay, der gibi değil miydi? Evet, beğendim. Burayı otuz dereceyle yıkadım. Burayı kırk dereceyle yıkadım. Yani bir denemek için yıkamıştım ama sonuç çok beğendim. İyi ki böyle bir koltuk tercih etmişim. beş yıl sonra söylüyorum bu arada bunu. Hep siliyorduk veya e, yıkatıyordum evet. Ama makinede atılabiliyormuş.
Bugün cam siliyoruz. Bakalım sonuç ne olacak?
Sevmiyorum ki.
Ne sevmiyorsun?
Hayır.
Fare mi?
Hayır.
Ne?
Hayır.
Balık.
Hayır. Hayır.
Hamburger.
Yok.
Ne yiyeceksin?
Anne.
Kameralara bak. <laughs> Mutlu musun şu anda? Çok mutlu musun?
Evet. <laughs>
Babaannenle hangisini almıştınız?
Ne?
<laughs> Babaannenle hangisini almıştınız?
Kedi sucuk.
Kedi çocuk mu almıştınız? Bu neydi? Kertenkele. Senin kedi çocuk masken vardı.
Evet.
Evet. Gel. Gel.
Alalım mı?
Sarı, turuncu ve yeşil.
Hangisini istiyorsun?
Pembe.
Ben yemek sepetinden ilk kez e, sipariş verdim ve sorunsuz bir şekilde ulaştı elime. Daha öncesinde mahallemizin marketinden sipariş veriyordum. Ancak alt limiti üç yüz elli T L yaptıkları için artık yemek sepetinden sipariş vereceğiz gibi gözüküyor. Ve hiçbir e, mesela yumoş sipariş verdim, hiçbir şekilde akmamıştı. Gayet güzel. Mamamız zaten orada vardı, kullandığımız mama. Bir de kek vardı ama onu şu an çocuklar <laughs> yiyorlar. Bakınız. Evet, koku benim takıntım gerçekten. Yani bence artık öyle oldu. Önceden böyle değildi ama. Bu da Avon'un bir parfümü. Ee, neydi ismi? Bu da parlıyor mu? Avon Summer, Summer White Sunset. <laughs> Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Bu koku arkadaşlar çok hem hafif bir koku ama gerçekten uzun süre kalan da bir koku aynı zamanda. Çok seviyorum. Bunu e, bu kaçıncı alışım bilmiyorum. Devamlı bunu alıyorum. Ama çok güzel. Yani denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Fiyatı da seksen T L civarında. Çok uygun bir fiyatı var. Ama dediğim gibi hafif bir kokusu e, var. Aynı zamanda kalıcı. Öyle tekrar söyleyeyim. Kullanan da varsa bunu var mı çok merak ediyorum gerçekten. Ben çok beğeniyorum. Kullanan varsa bunun hakkında yorum yazabilir. Bu şekilde. Bir de size bu e, Rexona'nın rolonundan bahsetmek istiyorum. Gerçekten e, kokusu ve etkisi çok güzel. Ben çok beğendim. Bana arkadaşlar ısrarla bunu almamı söylüyorlardı ve ben alamamıştım bir türlü. Hep unutuyordum ama sonunda <laughs> aldım. Ve gerçekten daha önce almadığım için çok pişmanım. Keşke alsaymışım. Bunu kesinlikle denemeyen varsa denesin. Deneyenler de bence aşağı yorumlarını yazsınlar ki insanlar gerçekten ne kadar etkili olduğunu görsünler. Böyle. Bununla ilgili yorumlarınızı yazın lütfen aşağıya. Bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.